Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale videosuyla hepinize hoş geldiniz. Ee, bugün Clash Royale'de kupa kazacağız. Evet, o zaman hemen başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Belki bir dahaki videoya P U B G çekebilirim. Evet, oyunumuza başladık. Direkt oraya bir alev topu atalım derken ana kuleyi açtık yanlışlıkla. Hayır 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 hayır. Oraya bir bomba kulesi vursun. Çok iyi. O felaket kulesi çok saçma oldu oraya. Mini Pekka yedi o beş iksiri. Evet. Ah be. Kuleye vursaydı güzel olurdu. Okçu gidip bir kere vurur. Bir şey atmazsa okçuya. O hiç vurmasın ama ya. Vurdu bir kere ama olsun. Tamam, iksiri yok. Mini Pekka gidip kuleye vuracak tabi. Şuraya silahşör. Oraya alev topu atalım. İksirim kalmadı ya. Adamın da iksiri yok. O silahşör uğramayacak. Mini Pekka orada. Can çekişti. İkili atak. Mini Pekka'yı tutar. Evet. sekiz can ve orayı bitirelim. Aa, nasıl değmedi ya? Adamın ana kulesini açtık. Yine de kazandık ya. Tamam. Ben ters taraftan saldıracağım ya. Canı az olan kuleyi almayacağım.
Tamam. Oraya oklar atayım tahmini. Çok iyi. Bak ya toksit. sekiz canlı kuleye almadım. Ona dua etsin. Şimdi buradan binici mi? Uçan makine mi? Bence binici ya. Ben biniciyi kullanırım. İleride. Seviyesi yüksek olsun. yedi seviye. Bence desteme koyayım. Ama hangisinin yerine? Şövalyenin yerine şimdi evrimli iskeletin yerine koymayacağım. Mini Pekka'yı tutamayız. Şövalyenin yerine koyalım o zaman. Evet. Ee, Mini Pekka ile başlayalım. Tamam, Mini Pekka aa, vuramadı. Ama bayağı iksir harcadı. Domuz binicisi atalım hemen. Aha! Domuz binicisi bir vurdu, iki vurdu. Tamam. Çok güzel. Mini Pekka'yı şu tarafa doğru çekelim. O Mini Pekka vurur mu? Vurmazdı ama yine de önlemlik olsun diye. Oraya Mini Pekka. Ama o Valkyrie'yi tutamayacağız şimdi. Olsun, biz de atak yaparız o zaman. Şöyle iskeletler ama bu sefer de Mini Pekka'yı tutamayacağız. Aha. Bu neymiş arkadaş? Bizim kulenin canı fazla az. Bayağı az. Tamam. Şimdi bir şey atmasını bekliyorum. Ya da bir silah şöyle başlayalım. Hemen gidelim. Kuleye vurmadı ya.
Tamam. O mini Pekka onu keser diyecekken. Tamam. Domuz binicisi atalım hemen. Gidip vuracak mı? Vurur. İki tane vurur. Ha, üçüncüyü vurur mu? Aha vurdu. Helal be binici. Yetişir mi iskelet? Son anda. Tamam. Oraya binici atayım. Evet. Hadi binici. Bir. iki. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır. Tamam. Oklar. Tamamdır. Buradan domuz binicisi atacağım. Domuz binicisi oyunu bitirdi. Evet. Pekka'nın oyunu evine geçeceğiz. Şimdi bu oyunu kazanırsak. Evet. Hemen domuz binicisiyle başlayalım. O bayağı iksir harcadı. Şuradan okçular. Ok artı mini Pekka. Tamam. O mini Pekka orada ölecek. Bunu böyle atalım. Tamamdır. Şuradan da bir domuz binicisi atalım. Tamam, bir kere vurdu. Sıkıntı yok. Hayır. Çok kötü oldu. İki kere vuracak. Hayır. Bu hiç iyi değil. İskeletler olsaydı elimiz, elimde tutabilirdim.
O minyonları salacağım. Atacak bir kart yok. Adamı bekliyorum. Tamam. Al sana iskelet. Hayır ya. Olamaz. Direkt domuz binicisi Mini Pekka. Tersten silahşör basacağım. Gerideyiz. Tamam. O binici gidecek, vuracak bayağı. Bir, ikiyi vuramadı ya. Silahşör vurmadı. Oraya oklar. Hayır. O dev vuracak gibi. O dev vuracak. Of. Tamam. Tamam. Hadi domuz binicisi. Bir tek domuz binicisiyle vurabiliyoruz. Bayağı bir domuz binicisi çevireceğiz. Kaybettik gibi gözüküyor. Bir alev topuna gideceğiz. Kaybettik ya. Ne kadar kupa gitti? Ah be. Pekka'nın oyun evine geçtikten sonra arkadaşlar videoyu bitiririm herhalde. Aa, domuz binicisini saldı. Neden böyle bir şey yaptı? Tamam. Hiç hasar almadık şu anda. Mini Pekka bedavaya geldi. Hadi. Mızraklı goblinleri yanlış attı.
O mini Pekka da orada gidecek. O. O okçular vallahi çok iş yaptı. Tamam. Silahşör hasar almadı. Doğru tahmin etmişim. Tamam. O mini Pekka kuleye vurmaz değil mi? Domuz binicisini atamam. Tamam. Silahşör orayı temizledi. Gitsin domuz binicisi. Vurdu. İki vurdu. Üç. Vuramadı. Olsun. Öndeyiz zaten. Kazanıyoruz. Onlara bir şey atmaya gerek yok ya. Boşuna attı o şey alev topunu. Domuz binicisine ne attın be? Kazandık. Bravo diyelim. Evet, yine aynı kupa. Değişmedi. Evet. Bu son maç, hadi. Kazanalım. Şöyle silahşörle başlayalım. Hayır. Bu adam güçlü, bayağı iyi oynuyor galiba. İyi oynuyor galiba. Hadi. Tamam. Domuz binicisi atabilirim.
O domuz binicisi gider bir kere vurur. Okçular. Tamam. Okçulara alev topu attı. O yüzden silahşör attım. Diyecekken top attı. Aha vurdu bir kere. Oh, çok iyi. Çok iyisin silahşör. Hadi bakalım. Adamı bekliyorum. Tamam. Tamam. Hasar almadan iyi defans yaptık. Aha iki kere vurdu. Oh. Çok iyi. O okçular ikisini de temizledi. Hem minyonları hem de mini Pekka'yı. Şu arkadan silahşör basacağım. Oklar atayım oraya. Domuz binicisi gelecek. Bu, bunu bu hata tutamam gibi gözüküyor. Aa, mini Pekka sattı. Hayır. Çok hasar yedik. Çabuk. Çok fena bir atak yapmalıyız. Domuz binicisi kulede. Tamamdır. Çok iyi. İyi, sıkıntı yok. Tersten domuz binicisi gelecek. Dedim. Ve geldi. Tamamdır. Attım domuz binicisini. Oklar. Çok iyi. Hadi. Yes be. Of. Çok riskli iş yapıyorum ya. Ve Pekka'nın oyun evindeyiz. Bakalım. Goblin fıçısı. Korumalar güzel ya. Korumalara buff geldiği için güçlüler.
Sonra cadı var, Pekka var, yavru ejder. Yavru ejderi ben seviyorum. Güzel iş yapıyor. İskelet, or iskelet ordusu var. Bakalım şuraya. Güzel ya. Evet. Ee, bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yarın görüşmek üzere. Bay bay.